Heavy on the S S O shit, man. Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes. Fuck your kill this beat, bitch. Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like Bruce Lee.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda e, daha deminki videoyu nasıl yaptığımı gösteriyorum. Dalgalı şekilde. E, ayrı bir video olarak göstereceğim zaten size. Şimdi videodan çıkıyoruz. Bir tane fotoğrafta deneyeyim dedim. Arka planı fazla kafanıza takmayın. Videoyu da takmayın. Yani şöyle diyeyim. E, göreceksiniz zaten. Önce CapCut'ı alıyoruz. Sonra uzatabiliyoruz uzatabildiğimiz kadar fotoğrafta tabi. Mesaj yerine geliyoruz. Yazacağımız şeyi yazıyoruz. Ben Lil Uzi Vert, yani şarkı, birkaç tane şarkıcı, rapçi yazdım oraya. Uza yazmışım, pardon. <laughs> Bu arada sonradan sesleniyor, seslendiriyoruz videoları. Sonra buradan e, Effects büyük ihtimalle tam göremiyorum. Oradan seçip Animation var. Oradan ikinciyi seçiyoruz ve full yapıyoruz ve gördüğünüz gibi dalgalı bir şekilde gözüküyor. Uzi yaptım. Sonra ekleyebilirsiniz bunu tabi. Şarkı ekleyebilirsiniz arkasına. Ben şarkı eklemedim. Şu şekilde onu fulllerseniz zaten dalgalı dalgalı olacak. Ee, kendi kanalımda da yapıyorum bu arada. <clears throat> Sesim gitti, pardon. Kendi kanalımda da bir tane e, şey yaptım. İsterseniz onu da koyabilirim. Ee, yani siz yapın isterseniz. <clears throat> Lyric edit falan yapmayı istiyorsanız CapCut yükleyin ve yapabilirsiniz. Birazdan V N'ye de bakacağım. V N'de oluyor mu olmuyor mu diye. Gördüğünüz gibi dalgalı bir şekilde yazılmış oluyor. Şimdi isterseniz hem Evet arkadaşlar, şu anda V N'de deniyorum. Burada kendi fotoğrafımdan deneyeceğim. Fotoğraflar, buradan kendi fotoğrafımı seçiyorum herhangi bir. <clears throat> İlk başta LeBron James seçtim. Sonradan kendi fotoğrafımı seçeyim dedim. Bunu fullüyorum. Sonra şey yerine geliyorum. Mesaj yazma. Erdal Barış yazıyorum. Kendi adımı ve soyadımı yazıyorum.
Ve bakıyorum. Şu anda dalgalı şey var mı yok mu diye. Ve göremiyorum. Sonra motion'ın olduğunu görüyorum. Oradan teker teker bakıyorum. Dalga var mı yok mu diye. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar V N'de olmuyor. Ee, size CapCut'ı öneririm. Ee, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyoruz.